Arkadaşlar merhaba. Bugün 2 Aralık Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlerle iki tane sermaye artırımı haberini paylaşacağım. İlk haber Berkosan Yalıtım ve Tecrit Maddeleri Üretim ve Ticaret AŞ'nin bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu kararı arkadaşlar. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %200, iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 62 milyon 400 bin TL. Mevcut sermayesi 31 milyon 200 bin TL'den 93 milyon 600 bin TL'ye çıkacak. Şirket Yönetim Kurulu 2 Aralık 2024 tarihinde toplanarak bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili karar almış ve Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmasına iş bu karar kapsamında gerekli her türlü iş ve işlemin ifası için genel müdürünün yetkilendirilmesine karar verilmiş arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Berkosan Yalıtım %200 oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Diğer haber İCU Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ'nin arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili SPK'ya başvuru yapmışlar. SPK başvuru tarihi bugün, yani 2 Aralık 2024 tarihinde. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %400, İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 278 milyon TL. Mevcut sermayesi 69,5 milyondan 347,5 milyon TL'ye çıkacak arkadaşlar. İCU Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ %400 oranında bedelsiz sermaye artırımı için SPK'ya bugün başvuru yapmış. Bu iki haberi sizlere aktarmak istedim. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.